Herkese merhabalar, hayırlı geceler. Medyum Vedma Rana sayfasına hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün sizinle yeni bir video paylaşmak istiyorum. Ve paylaşmak istediğim ritüelimiz aşk ritüeli ya da aşk uygulaması. Ee, biliyorsunuz ben canlı yayınlarda, ondan sonra bireysel olarak bakımlarda ya da bana mesaj attığınız zaman en çok hangi soruyu çok soruyorsanız o konularda birçok videolar bugüne kadar paylaştım ve paylaşmaya da devam edeceğim. Ee, son zamanlar değil, hep YouTube'a ilk çıktığım günden bugüne kadar en çok sorduğunuz sorunun biri ya da en çok istediğiniz ritüellerden biri: Rana Hanım, sevdiğim kişi beni hemen arasın. Sevdiğim kişi engeli kaldırsın. Rana Hanım, içim yanıyor. Sevdiğim kişi beni her yerden engelledi. Beni aramıyor, sormuyor. E, günlerdir gözüme uyku girmiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. İçim yanıyor diyenlerin dikkatine. İçin yanıyorsa az sonraki ritüeli yap. Sevdiğin kişi de seni düşünmekten içi yanacak. Sevdiğin kişi seni hemen arayacak. Ya da sevdiğin kişi engelleri kaldıracak. Arada mesela çok ciddi ya da nasıl söyleyeyim mesela sağlam bir engel yoksa hemen arayacak. Yok aranızda mesela negatif gibi, kötü enerji gibi bir şeyler varsa e, tabii ki biraz sonuç almanız için bu uygulamayı bir, birkaç gün üst üste yapmanız gerekiyor. Ya da birkaç gün arka arkaya bu uygulamayı yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar bugüne kadar e, aşk, sevgiyle ilgili mesela e, birçok ritüeller paylaştım ve güzel güzel sonuçlar aldınız. Sebep yazıyorsunuz. Rana Hanım, o sayfada bunu denk geldik, bu sayfada bu videoyu gördük, yaptık, etki alamadık. Ama senin ritüellerinde çok malzeme kullanmamız gerekiyor. Ritüellerini uzun uzun anlatıyorsun. Ee, işte üşendiğim için başka bir ritüel yaptım. Başka bir medyumun sayfasında örneğin. Sonuç alamadım. Ama seninkilerin mesela paylaştığın ritüelleri yaptığım zaman güzel sonuçlar alıyorum. Ee, ve anladığım kadar üşenmeden yapmam gerekiyormuş diyenler de çok oluyor. Medyum Vedma Rana randevu e, şey pardon e, YouTube sayfasındaki gördüğünüz ritüellerin hepsi Medyum Vedma Rana'ya ait.
E, ben bunu siz istediğiniz için düşünerek, isteyerek, ondan sonra hangi malzemeleri kullandığınız zaman hangi sonuçları alacağınızı kesin bir şekilde netleştirdikten sonra ve bu uygulamayı birkaç defa kendim e, mesela Mehmet'te, Ayşe'de, Fadime'de denedikten sonra bu uygulamaları sizinle paylaşıyorum. O yüzden de e, benim size verdiğim ritüeller ev şartlarında kendi nefesinizle ve kendi imkanınızla yapabileceğiniz ya da bir zorluk çıkartmadan mesela e, kendi kendinize sıkıntı yaratmadan ya da strese girmeden yaparsanız e, ya da gözünüzde bir ritüeli büyütmeden, korkmadan mesela vay nasıl yapacağım, nasıl olacak, nereden bu malzemeyi bulacağım deyip kendi gözünüzde e, mesela bir konuyu baya bir mesela nasıl diyeyim büyütmeden e, isteyerek ben bunu bulurum, ben bunu yaparım dersen herhangi bir ritüelden güzel sonuç alacaksınız. Şimdi arkadaşlar bugünkü uygulamamız sevdiğim kişi beni hemen arasın diyorsunuz. İşte hemen arasın istiyorsan yapman gereken uygulama bu. Şimdi öncelikle bu uygulamayı karanlık saatinde yapacaksınız. Şu an benim mesela odamda ışık görüyorsunuz ama gece saat on iki şu an. Ee, karanlık saatte bu uygulamayı yapman gerekiyor. Geç saatinde ruhlar aktif oluyor. Özellikle mesela karanlık saatlerinde yaptığınız uygulamalar, e, aşk ritüelleri ya da sevdiğin kişi mesela senin gibi içi yansın istiyorsan e, bu biraz da intikam gibi de oluyor örneğin. E, işte ben oluyorum sen de ol dedik gibi. E, o yüzden de bunu karanlık saatinde yapman gerekiyor. Ya da benim çektiğim acıyı sen de çek diyorsan sevdiğin kişiye. Bu ritüel aşk ritüeli. Gene de başka bir anlamda başka bir manada bunu yapmayın. Şimdi sevdiğin kişi seni özlesin, seni düşünsün istiyorsan bu uygulamayı dilediğin gün gece saat on ikiden sonra yapacaksın. Bu uygulama için size lazım olan malzeme öncelikle kibrit, çakmak kullanmıyorsunuz. Siyah bir kumaş parçası varsa yoksa sorun değil. İki tane hakiki bal mumu. Ee, bunlar parafin olmayacak ya da bu mumlar parafin olmaması gerekiyor. Parafin mumu kullanmayın. Hakiki bal mumu olacak. Rana Hanım bal mumu bulamıyorum deyip Türkiye genelinde mesela nereden bulurum diyenlerin dikkatine Instagram sayfasında bal mumu sevilen mum olarak yazıyor orada. İşte bu sayfaya girerseniz sevilen mum.
E, bal mumu. E, orada Sevil Hanım kendisi size yardımcı olacak, e, yardımcı olacak. Çünkü ben de Sevil Hanım'dan alıyorum mumları. Şimdi e, bunlar hakiki bal mumu. İki tane kırmızı bal mumu, bir tane kibrit, bir tane kullanılmamış, bir tane kullanılmamış iğne. İğneniz yeni olacak. Kullanılmamış iğne. Yeni bir tane yeni niyet edilerek alınmış ip. Dikiş ipliği, pamuk iplik olacak. Nakış ipliği almayın. Nakış iplik yanmıyor ya da yakamazsınız. Ee, şimdi sonra ne lazımdı? Mumları az sonra gö- gö- göstereceğim. Sırayla ben yapmaya başlayacağım ritüeli. Siz bir bakın. Canın sıkıldı. Sevdiğin kişiyi özledin ve onun da seni özlemesini istiyorsan sevdiğin kişi için e, mesela bir tane kendin için bir tane mumu hazırladın. Gece saat on ikiden sonra e, geçiyorsun işte hazırladığın altarın başına ya da altar ne demek, işte hazırladığınız kumaş, e, işte bunun gibi bir kumaşı sarıyorsun. Ondan sonra e, sevdiğin kişinin ismini yukarıdan aşağı doğru yazıyorsun. Örneğin Fadime oğlu Mehmet ya da anne adını bilmiyorsanız Hava oğlu Mehmet ya da Hava kızı Fadime örneğin. Öncelikle sevdiğin kişinin anne adını, sonra kendi adını biliyorsan doğum tarihini, ayını, gününü dikey olarak yukarıdan aşağı yazıyorsun. Önce sevdiğin kişinin bir. İkinciden ikinci, sonra ikinci yapacağın iş, iş e, kendi anne adın, kendi adın, göbek isim varsa onları da yazıyorsunuz ve doğum tarihiniz, e, onu da dikey olarak yukarıdan aş- aşağı doğru iğneyle sanki tırmalanmış gibi olacak yazdığınız zaman yazıyorsunuz. Ondan sonra iğneyi bir kenara koyun ve e, dikiş ipliğiniz siyah renk olmasın, beyaz olabilir ya da kırmızı olabilir ama ben aşk ritüellerinde kırmızı renk tercih ediyorum. Şimdi iki parça ip kesiyorsunuz şöyle, elinden koparttın bir parçayı, gördünüz bir parça ve aynı boyda şöyle göstereyim. Aynı boyda ikinci ipi de şöyle kopartıyorsunuz. İki ip aynı boyda oluyor. Biri sen, biri sevdiğin kişi oluyor. Şimdi gördünüz iki tane aynı boyda ip oldu. Şunun şurasını şöyle bir kerecik bağlıyorsunuz bir düğüm.
Seni kendime bağladım anlamına geliyor. İşte bir düğüm bağladınız. Bir düğüm bağladıktan sonra şöyle açıyorsunuz ipi. Açıyorsunuz. Gördünüz, ortadan bağlanmış. Yukarıdan aşağı şu şekil, yukarıdan aşağı şöyle, bir saniye. Yukarıdan aşağı şöyle ip, ipi tamamen muma şöyle bağlamanız ya da nasıl diyorlar sarmanız e, gerekiyor. Tamamen ip şöyle bağlanacak. İki mumu bir arada tutan bu ip olacak. Gördünüz. Şöyle göstereyim. Şimdi bir tabakta ya da ne bileyim bir tepside mum düşmesin, yangın çıkartmasın ee, ya da şöyle bir mumlukta fark etmez. Ben şöyle yapayım. Mumu durdurdunuz şöyle. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra ritüelin sözlerini yedi kere söylemeniz gerekiyor. Mum sonuna kadar yanacak. Ama senin işin gücün varsa sen böyle mumun sonuna kadar yanmasını beklemene gerek yok. Ee, mesela e, nasıl diyeyim, yarısına kadar ya da ne bileyim dörtte biri yandıktan sonra kalkıp işine gücüne bakabilirsin. Oturup beklemene gerek yok. Ama ritüelin sözlerini yedi kez tekrarlaman gerekiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle lazım olan malzemeyi bir kere tekrarlayayım. Ondan sonra hemen ritüelin sözlerine geçeceğim. Kibrit, iki tane bal mumu, dikiş ipliği, pamuk olacak, bir tane yeni iğne. E, mum e, iplere bağladıktan sonra e, biri birine kısa kısa ip a, kes, koparttıktan sonra iki ipi bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra e, öncesinden biliyorsunuz mumlara önce partnerin ya da sevdiğin kişinin ismini yukarıdan aşağı, ondan sonra kendi ismin yukarıdan aşağı yazılıyor. Ondan sonra az önceki e, kopartıp bağladığınız iple yukarıdan aşağı doğru bağlıyorsunuz. Anlamı ipler sizi bir arada tutuyor ya da ne olursa olsun bir araya geleceksin anlamına geliyor.
Ve e, ondan sonra işte e, ritüele geçiyorsunuz ve ritüel mum sonuna kadar yan, yanması gerekiyor. Mum sonuna kadar yansın ama senin işin gücün varsa yarısına kadar oturup bekleyebilirsin. Ya da e, dörtte biri yandıktan sonra sen kalkıp işine gücüne bakabilirsin. E, ama arkadaşlar şunu da unutmayın. Benim ritüellerimin etkisi güçlü olduğunu biliyorsunuz. Ya da daha önceden birçoğunuz birçok ritüellerimi yapıp güzel sonuçlar aldınız. Bu ritüelin özelliği kolay ama etkisi güçlü ve bunu yaptığınız zaman burnunuza parfüm kokusu gelebilir. Ya da bu uygulamayı ritüel yaptığınız zaman baş dönmesi, halsizlik olabilir sizde. Bundan korkmayın. Burnuna parfüm kokusu geliyorsa örneğin sevdiğin kişi seni kısa sürede hemen özlemeye başlayacak. Ya da baş dönmesi, halsizlik oluyorsa demek ki bu iş etki gösterdi. Ya da ne bileyim işte e, sonuçta bu uygulamayı yaptıktan sonra kendinde bir yan etki görüyorsan demek ki bu ritüelin etkisi e, güce girdi ya da yaptığın işin sonucunu alacaksın anlamına geliyor. Özellikle burnuna eğer parfüm kokusu geliyorsa demek ki seni sevdiğin kişi özlüyor ama niyedir adım atmayı mesela ya da ne bileyim ilerlemeye cesaret edemiyor da anlamına geliyor. Ama bu uygulamayı yaptıktan sonra kısa zamanda sevdiğin kişi seni arayacak. Aranızda büyük bir problem varsa kırk gün içerisinde, yok büyük bir sıkıntı yoksa ya da aranızda kötü enerji, negatif gibi bir şeyler yoksa bir hafta, yedi gün ya da ne bileyim birkaç dakika sonra da telefon açabilir ya da engelleri kalkabilir aranızdaki. Sonuçta sen tarafa bir şekilde sevdiğin kişinin yolu açılacak. Şimdi arkadaşlar e, geçiyorum ritüele. Dediklerimi anladınız. E, şimdi mumu yakıyorsunuz kibritle, bir tane kibritle iki mumu yakıyorsunuz. Yaktıktan sonra güzelce sevdiğin kişiyi düşünerek aklında, beyninde, gönlünde, kalbinde ya da yüreğinde diyelim. Hep bu adamı düşünerek canı gönülden hep nasıl nasıl söyleyeyim isteyerek ve mesela sevdiğin kişiyle en güzel anları düşünerek bu ritüelin sözlerini okuman gerekiyor. Şu şekilde okuyacaksınız. Yedi defa tekrarlayacaksınız daha doğrusu. Beni düşün, beni özle, engeli kaldır, beni ara, bana dön.
Bu bir oldu. İki. Beni düşün, beni özle, engeli kaldır, beni ara, bana dön. Bu kadar. Bu iki oldu. Üç. Beni düşün, beni özle, engeli kaldır, beni ara, bana dön. İşte bu kadar basit. Bunu yedi defa tekrarlıyorsunuz. Tekrarlıyorum. Dört olacak. Beni düşün, beni özle, engeli kaldır, beni ara, bana dön. Burada e, ritüelin sözlerini tekrarladığınız zaman mesela Fadime kızı Ayşe ya da ne bileyim örnek işte e, Mehmet, Ahmet demene gerek yok. Sebep mumlarda isim yazıyor. E, o yüzden de tekrar isim söylemenize gerek yok. Tekrar diyorum. Beni düşün, beni özle, engeli kaldır, beni ara, bana dön. Bitti. Bunu mum e, yarıya gelene kadar mesela e, ya da dörtte biri yanana kadar bunu e, mesela bu ateşe bakıyorsun. Hep sevdiğin kişiyi mesela düşünüyorsun. Odaklanacaksın. E, mesela çok inatçıysa partnerin ya da sevdiğin kişi mum sönebilir. Sıkıntı yok. Tekrar yakın. Ama kibrit kullanın. E, mum sonuna kadar yansın. E, ondan sonra topluyorsunuz mumun parçalarını meyveli ağacın altına atacaksınız. E, partnerin seni aradığı zaman ya da sana döndüğü zaman ya da engeller kalkıp sonuçta bir şekil iletişime geçip e, ilerlemeye başladığın an evrene teşekkür etmen gerekiyor. Aşk ruhları, aşk varlıkları, aşk melekleri teşekkür ederim. Yaptığım uygulamanın sonucunu gördüm. E, ve benim mesela size vereceğim e, içimden geçen mesela e, verdiğim, şöyle söyleyeyim mesela bir avuç şekeri ya da ne bileyim işte bir avuç buğdayı kabul edin deyip bir şeyler atman gerekiyor mesela. E, kedi köpeklere mama verebilirsiniz ya da ne bileyim işte yem gibi kuşlara bir şeyler atabilirsiniz ya da yoksuz çocuklara mesela alıp da bir bozuk para verebilirsiniz. Ya da parkta bir yerde mesela bozuk para bırakabilirsiniz ya da içinizden ne geçiyorsa ya da bir yerde bir avuç şeker bırakabilirsin, birileri bulup sevinsin. Sonuçta sen sevindin, senin yüzün güldü. Ee, işte birilerinin de yüzünü güldürmen gerekiyor. Özellikle kuşlar, kedi köpeklere bir şey verdiğiniz zaman çok çok güzel ya da büyük bir sevap da kazanmış olacaksınız. Ee, ben size ritüelleri parasız pulsuz veriyorum arkadaşlar. Ama her ritüelde size hatırlatmama gerek yok. Bir sonuç alıp bir ilerleme gördüğün zaman mutlaka evrene teşekkür et. Bunu kelimeyle değil de bir şeyler vererek teşekkür et. Az önceki saydığım işte mesela birilerinin yüzünü güldür dediğim gibi. Arkadaşlar E, bugüne bu kadar. Anlamadığınız bir şey varsa e, bu yediden yetmişe herkes için geçerli. Aranda bir küslük varsa ya da ne bileyim engeli kaldırsın, beni hemen sevdiğim kişi arasın diyorsan bu uygulamayı yapabilirsiniz. Sayfama yeni abone olan izleyicilerim, e, Medyum Vedma Rana randevu sayfasından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Türkiye içi, Türkiye dışı randevu oluşturmak istiyorsanız e, asistan Melis Hanım'dan iletişime geçeceksiniz. Şimdi bu videoda gözükmüyor telefon numara ama diğer videolardan bakıp oradan telefon numarayı bulabilirsiniz. Randevusu olmayanla iletişime de geçmiyorum. Hiçbir şekilde yardımcı da olamam. Önce bakımınız yapılacak. Ondan sonra belki tavsiyede bulunurum. Eğer işlemin yapılması gerekiyorsa ya da benlik bir derdin varsa, yapılacak bir şeyse tamam derim. Olmasa da orada bitmiş olacak. Çünkü her gelen illeye iş yaptıracağım deyip mesela Melis Hanım'a ısrarla mesaj atıyorsunuz. Nasıl bir garanti verebiliyor Rana Hanım? Ya da Rana Hanım'a işlem yaptıracağım, direkt işte e, benimle iletişime geçsin, bu telefon numarayı arasın deyip telefon numaralar veriyorsunuz. Ya da ben dönüş yapmadığım zaman bu nasıl bir ilgi diye soruyorsunuz. Ya da siz bu şekil mi ilgileniyorsunuz diye soruyorsunuz. Böyle konuşanlar ne istediğini bilmeyen ya da kendi huyunu ya da ne bileyim kendi karakterinden haberi olmayıp her şeye medyumu onu bunu suçlayan birileri. Ee, sen eğer gerçekten de bir şey istiyorsan, birinin sayfasına geldiysen, bu herhangi bir medyum olursa olsun, öncelikle onun bir şartlarını öğren, ona göre ondan sonra bu nasıl bir şey ya da bu ne biçim bir şey diye ondan sonra sor. Ben bu biçim medyumum. Disiplinli, prensipli, randevulu çalışan biriyim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.